Görüldü attın, sanma ki bittim, sistem hatası bu gölge ban. Yüzüme gülüp de arkamdan kas sildim geçmişi basıyorum lan. Reset, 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 reset. Tekrar gölge
Phantom notification yanılsama değil. Paranoya gerçek, titreşim yok yine hissediyorum. Veri dolar damarlarıma SQL zehir. Drop ettiğin top bebe, ben hala primary key'im. Midnight sokak köşe bu. Nefes bu. Kafiyem soğuk çelik bu. Kalkmaz story'ni stoklarım, story'ni stoklarım. Gözün arkanda kat. Pupilde kalır ar, pupilde kalır ar, alır ar, alır ar.
Bağlan koptu, erkek koptu, erkek kopmadı, sadece sen göremezsin.
Sinyal lost. Sinyal gizli. Deep Web'de remixlenirim.
Görüldü attın, sanma ki bittim, sistem hatası bu gölge ban. Yüzüme gülüp de arkamdan kas sildim geçmişi basıyorum radyo.